Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın bir açıklaması oldu. Dini inancın ticarete, adalete, siyasete yansıtılmamasını istiyorlar dedi. Evet, yansıtılmamasını istiyoruz. Bunun adı da laiklik. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasının, düzeninin temel esaslarından biri olan laiklik, anayasal bir e, durum yani laiklik. Şimdi bir insanın inancı kendince kutsaldır, doğru ve tabii ki doğru bildiği için inanmaktadır. Ama bu ülke Müslüman bir ülke değildir. Hep tartışma oradan çıkıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti halkının çoğunluğu Müslüman olan bir ülkedir. Laik bir ülkedir. İnanç temelli yönetilmez. Bu inanç temelli yönetilmemenin hiçbir inanç sahibini rahatsız edici bir yanı yoktur. Bütün inançlara eşit mesafede davranılmalı. İbadet herkes dilediği, inandığı şekilde, dilediği gibi ibadetini yapabilmeli. Eğer bundan yana bir sıkıntı varsa başka insanların alanlarına girmemek kaydıyla herkes her türlü inanç sahiplerinin yanında yer alır. Bundan yana bir sıkıntı yok zaten. Mesela Ali Erbaş'la ters düşülen nokta kendi inancıyla ilgili, inancını yaşamak istemesiyle ilgili bir şey değil. Yani endişenin kaynağı başka bir şey. Bunu Ali Erbaş çıkıp bu şekilde anlatabilmeli. Mesela endişenin kaynağı ne? Laiklik olmasaydı bin dokuz yüz yirmi üç yılında bu ülke Mustafa Kemal Atatürk'le laik bir ülke olmasaydı bugün bir Suriye'nin içine düştüğü pozisyon, bir İran'ın içine düştüğü pozisyon, en güncel Afganistan'ın içine düştüğü pozisyona düşebilir miydik? Evet, düşebilirdik. İşte bizim en büyük teminatımız laiklik ve bundan ciddi bir endişe duyuyoruz. Ee, çünkü çok yakın bir zamanda da bir cemaat, dini inancı kullanan bir cemaat değil mi Sayın Ali Erbaş? Bu ülkede darbe yapmaya kalkıştı. F on altıları uçurdu tepemizde. Bombalar yağdırdı değil mi? Demek ki bu endişeler belli bir somut bir şeye de e, neticesi de var yani. Ortada da bir gerçek var yani. İnanmak, herkesin inancını yaşayabilmesi doğru. Ama bir inancı e, bu mutlak doğrudur. Biz böyle inanırız. Herkes de böyle inanmak zorundadır. Bu ülkede herkes de bu inanç doğrultusunda yaşamak zorundadır denmemesi gerekiyor. İnsanların endişesi bu yönde. Mesela Ali Erbaş'ın inancı gereği bir kavram da var değil mi? Bir Hazreti Ömer adaleti. Ama bu ülkede mesela adaletle ilgili insanların kafasında bir sürü soru işareti var. Mesela herkes aynı mevzuda, yasaya aykırılık konusunda herkes yargı önüne çıkabiliyor mu, çıkamıyor mu? Cezaların karşılığı ne? İşlenen suçun karşılığı olan ceza orantısı nedir? Bir düşünce ifade etmekle bir adam öldürmek arasındaki ceza karşılığı nedir? Mesela Hazreti Ömer adaletiyle bağdaşan bir adalet sistemimiz var mı yok mu? Niye bu konularda hiç Sayın Ali Erbaş hani dertlerini dile getirmez? Mesela İslam'ın e, rüşvet, yolsuzluk gibi konulardaki hassasiyeti olması lazım tabii, her dini inanç gibi var tabii ki. Mesela bu konularda da e, çeşitli açıklamalar yapması, insanları yönlendirmesi gerekmiyor mu? Yani Diyanet İşleri Başkanlığı kendi inancı gereği de değil aslında. Bu ülkede kurulmuş laik bir yapı aslında. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir yapı olduğu için Sayın Ali Erbaş'ın Mustafa Kemal Atatürk'e karşı bir minnet borcu duyduğu da herhalde öyledir. E, bu laik yapıda dini inançlarla ilgili insanların kafasında bir e, şüphe, endişe, bir tartışma noktası varsa çıkıp bilimsel olarak kaynaklar doğrultusunda ki hani e, dini inançların kitapları baz alınarak e, hayır o öyle değil, bakın şu ayette şöyle açıklanıyor gibi açıklamalar yapması bekleniyor. Yani çıkıp da e, hani siyasi liderlerin yanında adli yılı da ben açıyorum işte bilmem ne şeyinde, yani e, herkes kendi inancı doğrultusunda açılışını yapar. E, yani bu ülkede bir Rum vatandaşı da vergi veriyor. Bir Ermeni vatandaşı da vergi veriyor. İnanmayan da vergi veriyor. Musevi vatandaş da vergi veriyor. Her türlü inançtan insan var. İnanan, inanmayan her türlü inançtan insan var. Vergileri Diyanet İşleri Başkanlığı'na da gidiyor. O başkanlıklar bina yapıyor. O başkanlık makam arabası da alıyor. Mesela bu ne kadar adil? İnanmayan bir insan vergi veriyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'na o para gidiyor mesela. Yani ne kadar benimsenmeli? Hani böyle şeyleri niye tartışmıyoruz? Ya da mesela Afganistan'da yaşanan durum, adamlar bir İslam devleti kurduklarını, İslami inanç doğrultusunda hareket ettiklerini söylüyor. Mesela Ali Erbaş bununla ilgili bir açıklama yapsın. Mesela evet doğrudur, böyledir mi diyor. Ne diyor? Hani hayır şu noktada yanlıştır falan. Hani bu tarz e, açıklamalar bekliyor insan ondan.
E, çok da böyle hani siyasette çok görünmek e, hoş değil. Yani siyasette bir şey oluyor. Yani insan bir siyasi noktaya giriyor, bir yozlaşma oluyor. Hani dini o noktaya taşımak e, doğru değil. Yani sıkıntı burada. Yoksa hani bak ben bir şey dedim, bunlar karşı, işte bunlar dine karşı gibi bir yaklaşım hoş değil. Olayları temel bazda değerlendirmek lazım. Evet, bu ülkede insanların bir Afganistan endişesi var ve bu endişede haksız sayılmazlar. Çünkü çok yakın bir zamanda bir dini cemaat bu ülkede darbeye kalkıştı. Nokta. Sayın Ali Erbaş, sizlere cevabımız budur.